Bir dışarı çıkıp geldim. Aldığım şeyleri göstereyim. Çok bir şey almadım zaten. Geçen cebimden aynamı düşürmüşüm. O yüzden bir tane böyle ayna aldım. Çok tatlı. İlk kapaklı. Çikolata. <laughs> İçeceğim nerede? Oraya koymuşum. Şöyle iki tane oje aldım. Biri normal şeffaf oje. Diğeri de Pearly Deep Blue. Bende lacivert oje var. Ama ve lakin bu simli gözükmesine rağmen hiç böyle simli gibi durmuyor. Markası Biolis. Çok güzel. Çok seviyorum bunu. Ama ben simli lacivertleri daha çok beğeniyorum. O yüzden bunu aldım. O yüzden benim vazgeçemediğim 3 renk var. Bunlardan biri lacivert, diğeri bordo. Kırmızı da olabilir ama dördüncü sıraya girer benim için. Üçüncüsü de mor. Simli mor. Bayılıyorum. Ama buralar hep genelde lacivert sürüyorum. Pek çıkarasım gelmiyor. Sonra Maybelline maskara aldım. Çok araştırdım, baktım, bunu çok beğeniyorlar. Daha önce hiç kullanmadım bu arada. Bunu aldım. Bir tane kil maskesi aldım. Marketten böyle bir tane Olips aldım. Bir de kahve içmekten arada sıkıldığımda böyle içecekler alıyorum. Mango ve ananas. Benim favorim bu. Bu maskara inanılmaz güzel çıktı. Bakın şimdi. Ben Aşk 101'e tekrardan başladım. İlk sezonu bitti, ikinci sezonun ortalarına geldim. Sürekli keşfetimde çıkıyor dedim, artık izleyeyim tekrardan. Öyle dizi boşluğundayken izliyorum şu an. Ama ikinci sezon çok daha sıkıcı. O Elif karakterinin gereksizliğini konuşmuyorum bile. Bu dışarı çıkmadan önce kahvemi unutmuşum içmeyi. Yapmamış oldum, bunun devamını içeceğim. Yakalandın. Kızım ne yapıyorsun?